Döküyorum.
Aa çok şaşırdım.
Ay çok tatlı bu.
Çok güzel olmuş.
Anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani insan bir sarılma falan <laughs> bekliyor.
Ama oradaki balon nasıl şimdi?
Ee,
Ya bir öpeyim. Hmm, siz şimdi bir şey yapacaksınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Ne yapacaksınız acaba?
Ne yapacağız?
İlk önce sen bunlardan birini seçeceksin ona göre biz de yapacağız.
Gördüm ben. Anne. Bu
İnşallah
Ne yapacağız?
arkası da mı açılıyor?
Yani mesela bunlarda bir şey yazıyor.
Ben bunu tutarım sen bunu kapat.
Mesela şiir oku.
Evet.
Kapatalım.
Bir tane seç.
Şiir oku bana.
Ha, şunu
Bu.
Şunu seç.
tavsiye
Tamam. Abla bak.
Hediye.
Bak. Sen bana bak.
Ben bu bu arabayla
Sen bana bak. Hadi.
Hediyeleri ver.
Hediyeleri ver.
Hediyeleri ver.
Hediyeleri hemen mi vereceğiniz? En son verin bence.
Ha, Bence de.
Anne hediyeleri en son verin.
Bu ikisinden birini seç o zaman.
Tamam bu.
Bence
Bence şiir oku da.
şiir okuyalım.
Şiir oku.
Tamam hadi okuyayım bakalım.
Şiir okuyacağız. Nerede şiir?
Fatoş.
Aa! Bastın mı?
Gel gel kardeşim gel.
Ama bunun sesini
İlk sen yap.
İlk başta sen başla.
kısaltın.
Gel gel.
Bak.
Ben şuraya bir
Nerede?
Tuttu taç.
Evet ben nerede oturayım istersiniz?
Öyle oku.
En şu en başta.
En başa geçeyim.
Tamam arkadan da müzik gelsin güzel olur. Hadi sen Yun iki Yunus hadi.
İki kim?
Lan ben arkada duruyorum.
Dur ben de çekeyim bari.
Ha sesini kıssana.
Tek kalem ayarım basit.
Hadi Yunus gel.
Bekle. Oraya
Bak bak.
Hadi başlayacağız.
Hadi başla.
Dur.
Aynen başlayalım mı?
Gitme bir yere.
Hiçbir yere gidemezsin dedik ama.
Başlayın.
Y- Sarıp sarmalar beni yaşın var mı önemi sevmeye sebep mi gerek annedir bana örnek.
Erkek kız ayırt etmez, sevgi asla bitmez, sebepsiz yere düşmez, evlattır ona cennet.
Sözünü dinle, sözünü dinleyelim, gereksiz yere üzmeyelim. Ellerinden öpelim, annedir sana örnek. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi dans yapacağız.
Hayır.
Dans yapacağız.
Yo şimdi ben sunucuyum şimdi okuyacağım.
Evet.
Sunucu okusun bence de.
Bence de.
Tamam.
Bizim şey.
Zaten bura.
Başlıyorum.
Bilmece, bilmece değil ya.
Anne başlıyorum.
Güzel kokuyor.
Hayır Yunus şey yapsın bence.
Anne başlıyorum. Bugünkü program...
Dur oğlum.
Başlıyorum anne.
Baş-
Bugünkü programımıza hoş geldiniz. Çok eğlenceniz. Ee, bugün Anneler Günü özel programımız var. Hayırlı seyirler. Şimdi bir şarkı sunulacaktır. Hadi bakalım.
Ezan bitince.
Kim şarkıyı söyleyecek?
Ee, ikimiz dans ve
Ha oradan açacağım.
Ben başlatırım ver.
birlikte.
Kimle? Hayrun Nisa'yla mı?
Evet.
Hmm. Ben o zaman çayları getireyim.
Ben başlatırım siz geçin.
Tamam sen getir ezan bitene kadar.